Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz saha geliştirme sorumlusu Evrim Doğrusöz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Şimdi e, ben normalde de e, vizyoner, yatırımcı kişiliği olan bir insanım. E, yıllar içerisinde çeşitli yatırımlar yaptım. E, ticaretle uğraştım serbest olarak. Ve en son e, Alışverişliyo Finansal Teknoloji Yazılım Geliştirme Anonim Şirketi'nin yaptığı bir e, mobil aplikasyonla tanıştım. E, yatırım alıyorlardı. E, ben de e, bu yatırımı geleceğe yönelik e, fark ettim, vizyonu gördüm ve buradan başlamaya karar verdim. E, zaman içerisinde de çalışmalarla biraz ilerledik. Şu an e, Fethiye'de yaşıyorum ve oradaki sahanın e, geliştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Peki bu application'dan biraz bahseder misiniz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar nelerdir?
Şöyle ki e, bizim e, kendi yaptığımız bir yazılım bu.
Hı hı.
Tamamen yerli ve milli e, kendi Alışverişliyo sanal cüzdan uygulamasıdır.
Ne güzel. Hı hı.
Bir bankacılık altyapısı olarak çalışıyor. E, ama içerisinde birçok özelliği barındıran bir aplikasyon. E, şu an App Store veya Play Store'dan ücretsiz olarak indirilebiliyor tamamen. Ve e, son tüketiciye e, ücretsiz bir şekilde fayda üretmeye yönelik yapılan bir aplikasyondur. Yani e, ister yatırım yapabiliyor, ister tasarruf yapabiliyor, e, isterse kendi e-ticaret sitesini açabileceği imkanlar var içerisinde.
Hı hı.
Böyle bir oluşum e, ve biz de bunun tanıtımını yapmaya çalışıyoruz ki vatandaşlarımız artık e, bu sistemle tanışarak, yeni bir ödeme sistemiyle tanışarak kendi ceplerinin öncelikle, kendi ekonomilerinin tasarrufunu ve yönetimini ellerine geçirsinler. Artı e, ülke ekonomisinde de kaybolan bir para var aslında bakarsanız.
Hı hı. Hı hı.
O e, paranın piyasada tekrar dönmesini sağlamak istiyoruz.
Hı hı.
Yani tamamen sürdürülebilir bir proje e, yapmış olduk.
Hı hı. Çok güzel. Peki o uygulamayı biraz daha yakından tanıyabilir miyiz? Nasıl bir uygulama bu?
Tabii ki e, Alışverişliyo, Alışverişliyo e, cüzdan uygulaması e, bir bankacılık altyapısıyla çalışıyor dediğim gibi.
Adı, adını da söyleyelim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve e, şu an hali hazırda elli beş bine yakın, e, belki şu an geçmiş de olabilir, e, firma ile çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunların içerisinde ulusal ve yerel firmalar var. Yani e, örneklendirmem gerekirse A yüz bir'den Flo'ya, işte Ikea'dan Teknosa'ya, e, Opet'ten işte Köfteci Yusuf'a varana kadar e, hali hazırda e, biz vatandaşlar olarak tüketimlerimizi yaptığımız, yapmaya mecbur kaldığımız her noktayla neredeyse anlaşmalarımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem yerel hem ulusal ve buralardan ücretsiz indirilen bizim aplikasyonumuz sayesinde yapılan her harcamadan, ödemeden bir nakit iade, cashback almalarını sağlıyoruz. Yani yapmaları gereken tek şey e, normal bankacılık işlemlerini buradan yapmak, bakiyelerini yüklemek alışveriş esnasında ve alışverişi tamamlarken ödeme yöntemi olarak biz Q R kod veya sanal çek kullanıyoruz. Hatta şu an e, basımı devam eden bir e, master altyapılı kartlarımız da çıktı.
Çok güzel. Hı hı.
E, ve e, bunlarla ödemeyi tamamladığı süre içerisinde anında cashback alıyorlar. Bu cashback'lerde e, diğer böyle e, bazı firmalarda şimdi nakit iade gibi adı altında kendi mağazalarında kullanmak için verilen cashback'ler gibi değil. Yani burada A yüz bir'den kazandığınızı, L C Y iki'de, L C Y iki'den kazandığınızı başka bir yerde kullanabiliyorsunuz.
Çok güzel. Normal nakit para gibi.
Normal nakit para gibi isterseniz kendi I B A N'ınıza çekip A T M'den de çekebiliyorsunuz. Veya e, bizim şu an bir e, nakit iade tercihim bölümümüz var aplikasyonun arayüzünde.
Hı hı.
Orada isterseniz de altın yatırımına çevirebiliyorsunuz. Yani tasarruf ettiğiniz her kuruşu altın olarak e, yatırıma çevirebiliyorsunuz.
Alabilirsiniz. Tercih ediliyor.
Bu da tabii ki uzun vadede çok büyük kar veriyor insana.
Hangisini isterseniz.
Yani e, şöyle açıklayayım bunu.
Kesinlikle.
E, ben çok az harcama yapan biriyim mesela. Benim bile altı ay gibi kısa bir zamanda yarım gram altınım birikmiş. Ama ben evet, evet e, ve bunun, bunun için özel bir çaba sarf etmiyorsunuz.
Altın fiyatları yükseliyor. O yüzden iyi bir yatırım bu.
En büyük özelliği bu.
Tabii zaten ihtiyacınızı alıyorsunuz.
E, yüz liralık alışverişlerinizden cebinize belki küçük bir meblağ üç lira beş lira dönüyor ama o üç lira beş lira her gün, e, her gün altın yatırımı olarak devam ediyor.
Birikiyor.
Ve alışveriş hiç durmadığı için, tüketim hiç durmadığı için e, özellikle para biriktireyim mantığına girmek zorunda da kalmıyorsunuz. Öyle bir sıkıntı da olmuyor. Çünkü biz Türk toplumu olarak biliyorsunuz üç gün biriktiririz, dördüncü gün alır onu bir yerde kullanırız illaki.
Otomatik olarak. Doğru.
E, böyle bir şey de olmuyor. E, otomatik olarak yatırımınızı yapmış oluyoruz.
Ne güzel. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
E, firma olarak evet.
Firma olarak, yani aplikasyonunuzu diğerlerinden ayıran özellikler.
Şöyle, e, şu an hali hazırda insanların akıllı telefonlarına indirdikleri birçok amaç e, barındıran farklı farklı aplikasyonlar var. E, biz e, sıfırdan bir şey üretmedik. Bizim yaptığımız şey e, birçok farklı özelliği tek bir aplikasyonun içerisinde toparlayabilmek. Yaptığımız şey bu. Hem bankacılık hizmeti sunuyoruz insanlara, ücretsiz bir havale e, hizmeti sunabiliyoruz.
Hem e, yatırım dediğim gibi altın yatırımı yapabiliyorsunuz, hem alışverişlerinizde cashback kazanabiliyorsunuz, hem de bizim Lio çarşımız var. Alışveriş Lio'nun kendine özgü bir e, sosyal sorumluluk projesidir bu aynı zamanda. E, öncelikle kadınlara yönelik açıldı bu çarşı. E, el emeği e, veren insanların e, işte kazancı olsun diye ücretsiz bir e, mağaza açabilsinler diye açıldı ama şu an büyüme e, bandında e, ve gelişmeye başladı. Yani şu an içinde dropshipping yapan insanlar var. Belki Amazon'da çalışıp burada da mağazasını açan insanlar var. Çarşımız giderek büyüdü. Ücretsiz, tamamen ücretsiz açılıyor. İster ikinci el satabiliyorlar, ister kendi ürünlerini, ister başka ürünleri al sat şeklinde yapabiliyorlar. Ve çok küçük, yani piyasanın çok altında bir komisyonla. Çünkü dediğim gibi sosyal sorumluluk projesi olarak başladık biz bu işe. E, bu şekilde bir avantaj.
Tam kapsamlı, böyle, değil mi?
Evet.
Birçok şeyi bulabiliyor bir aplikasyon içinde kullanıcılar.
Evet, aplikasyonun içinde böyle bir özellik var ve büyük şirketlerle de anlaşmalı olduğumuz için o şirketler sürekli olarak bir cashback verme taraftarı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden?
Hı hı.
Çünkü e, biz de onlara bir e, müşteri sadakati vaat etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bunu sağlamış oluyoruz.
Win-win oluyor.
Kesinlikle win-win oluyor.
Kazan kazan.
Evet, yani şirketler...
Hepsinin bir şeyi var. Hepsi zaten büyük markalar.
Evet, e, tabii yerel firmalarla da anlaşma yapabiliyoruz bu firmanın içerisinde, e, aplikasyonun içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani e, Ahmet amcanın bakkalı da bu sisteme dahil olup A yüz birin işte e, L C Waikiki'nin ya da Koto'nun e, kar ortağı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sistem içerisinde, bu platformda e, herkes kazanabiliyor.
Ne güzel. Hı hı. Çok güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Öncelikle kendi vizyonumdan bahsedeyim. Ben e, şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Kendime öncelikle tabii ki Fethiye'de yaşadığım için orada e, bayağı bir çalışma yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, daha da büyüterek yapmak istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle Fethiye'yi, e, sonra Fethiye özelinden çıkıp Muğla'yı ve Ege Akdeniz'i e, doğal olarak tabii ki fethetmek isterim.
Hı hı.
E, böyle bir çalışmalarım var.
İnşallah.
Artı e, şirketimiz olarak da e, şu an için bakın bir yılda yüz bini aşkın müşteriye, kayıtlı müşteriye ulaştık ve elli beş bin firmayla anlaşma yaptık.
Hı hı.
Ve şu an birçok yeni firma geliyor. Q N B Finans Bank'ından işte Digiturk'üne şu an bilindik birçok firmada bizimle anlaşma yapmak için e, gerçekten tek kelimeyle sırada, böyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
E, şu anki asıl vizyonumuz bizim öncelikli olarak e, zaten seksen bir ilde faaliyet gösteriyoruz, anlaşmalıyız.
Hı hı.
E, Türkiye Cumhuriyetler, akrabalık ilişkilerimizin olduğu Balkan ülkeleriyle e, işbirliği yapmak, bunu e, oraya kadar yaymak, e, akabinde inşallah iki bin yirmi yedi bandında da e, Avrupa'ya tamamen Almanya'dan başlayarak yayılmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel. İnşallah.
E, gelecekte de istediğimiz şey tabii ki Belki bugün değil ama e, şu an konuşacağım şeyler de bir zaman e, önce onlar da küçüktü. Ama e, istiyoruz ki yarın bir gün e, Amazon'un yerli muadili olalım.
Ne güzel.
Hatta artık onu kullanmasınlar, e, bizim aplikasyonumuzu kullansınlar istiyoruz.
Hı hı. İnşallah.
Vizyonumuz aslında bundan ibaret. Yani tamamen insanlara fayda üretelim. Hem insanımız tabii ki hem insanımız e, kazansın hem de artık dünyada, globalde bir Türk markasını herkes bilsin istiyoruz.
Uluslararası çapta. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle harika olur. Bizi böyle gururlandırmaya devam edin.
İnşallah.
Hedeflerinize ulaşırsınız inşallah.
İnşallah.
Peki aplikasyonu kimler ne şartlarla kullanabilir ve kullanıcılara ne gibi faydaları olacak? İlaveniz var mı?
E, zaten çoğunu açıkladım ama e, yaş aralığımız yok mesela.
Evet. Hı hı. Güzel.
Hani isterse on sekiz yaşın altındakiler de çok rahat aplikasyonu indirebiliyorlar.
Hı hı.
Sadece e, şu an ekran altından geçiyor mu bilmiyorum. Benim bir I D numaram var mesela, bir temsilci olduğum için, şirketin temsilcisi. E, benim I D numaramla veya Q R kodla e, kayıt olunduğu zaman App Store veya Play Store'dan indirildiğinde e, bir Q R kod veya e, I D numarası isteniyor ve onunla giriş yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tek şart bu, bir I D numarası.
Hı hı.
Ee, onun dışında hiçbir şey yok. Ee, bakiyenizi yüklüyorsunuz. Bakiyenizi yüklerken bile havale yoluyla e, yine yüzde bir e, cashback kazanıyorsunuz.
Ne güzel.
Yani bugün on bin lira yüklediniz işte harcama yapmak için.
Harika.
E, yüz lira ekstra kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Neden? Çünkü sizin kendi bankanızın keseceği e, havale masrafını e, işte size zararı olsun istemiyoruz.
Ne güzel.
Böyle bir avantajı var.
Harika.
E, artı e, bunu kullandığınız süre içerisinde yanınızda e, kartım yok, işte param kalmadı gibi bahaneleriniz de olmayacak. Telefonunuz elinizde olduğu sürece e, dediğim gibi restoran, kafe, e, giyim, gıda, nereye giderseniz gidin, e, bir alışveriş merkezi düşünün ki burada çok fazla var, Fethiye'de bir tane.
Evet.
E, bir alışveriş merkezine girdiğiniz zaman yapacağınız herhangi bir tüketimde yüzde seksen beş oranında bütün mağazalarda, mekanlarda geçerli olan bir aplikasyondan bahsediyorum.
Ne güzel. Gerçekten önemli bir fırsat. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. E, Alışverişliyor çok yeni startup bir şirket. Evet. Ama e, arkamızda e, Erol Grup var. Erol Grup otuz yılı aşkın e, işte çeşitli sektörlerde çalışma yapan bir grup şirketi e, ve onun gücüyle, e, yaptığımız yazılımın da gücüyle, çünkü tamamen yerli bir yazılım, otuz küsür kişilik bir yazılım grubumuz var. E, hepsi pırıl pırıl gençler. E, her şekilde destek e, ekibimiz var, sürekli bize destek olan, e, vatandaşlarımıza yardımcı olan, e, tamamen güvenli ve ve para e, ödeme sistemi altyapısıyla çalışıyoruz. E, Merkez Bankası temsilci kodumuz var bu sayede. Yani e, hani buraya girdiğimiz zaman ne gibi bir şey olacak, hani güvenli mi diye sorgulayanlara bunu söylemek istiyorum. Ve para ödeme sistemleri altyapısıyla çalışıyoruz. Onlar da zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası temsilci koduna sahip bir ödeme sistemi. Tamamen güvenli, tamamen yerli, tamamen e, son tüketicinin, firmanın ve e, devletin, ülkenin e, geleceğine, ekonomisine e, yatırım yapmak ve geliştirmek isteyen bir sistemiz. E, bunu da herkes bilsin isterim. E, sorusu olan da bana e, telefon numaramdan ya da e, sosyal medya adreslerimden ulaşabilir.
Evet, altyazı olarak geçiyor.
Her türlü yardımcı olurum. Evet.
Bilgiler size ulaşabilirler. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Burada olmak çok büyük bir onurdu. Bu fırsat için de çok sağ olun.
Çok mersi. Çok mersi. Daha nice başarılar diliyoruz inşallah.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz saha geliştirme sorumlusu Evrim Doğrusöz'dü. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.